Bugün Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak Adıyaman'a ilk ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Hepinizin malumu olduğu üzere Adıyaman bizim için, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı için çok müstesna bir yer, çok müstesna bir şehrimiz. Türkiye petrolcülüğü için çok önemli yeri olan, geçmişte bugün de çok önemli bir yeri olan ve gelecekte de inşallah çok önemli yeri olacak bir şehrimiz. Biz bugün halen Türkiye'nin petrol ihracatının ihtiyacının önemli bir kısmını buradan karşılıyoruz. Bugün itibariyle 10-11 bin varil civarında günlük üretim olan bir petrol bölgesi. Tabii ki bizim için bu kadar müstesna yeri olan Adıyaman şehri, ülkemizin 6 Şubat'ta yaşadığı deprem felaketinden en çok etkilenen şehirlerinden biri oldu. Hakikaten bu büyük felaket, asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz bu felaket hepimizi çok derinden yaraladı. Dolayısıyla ben Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak ilk ziyaretimi deprem bölgesine, deprem bölgesinden en çok etkilenen şehirlerimize yapmak istedim. Ve bu anlamda sabah Hatay'daydık öğleden önce. Bugün de öğleden sonra buraya intikal ettik ve şehrimizdeki depremle ilgili yürütülen çalışmalar, tekrar Adıyaman'ı ayağa kaldıracak, bu felaketin yaralarını saracak çalışmalarla ilgili neler yapıldığını yerinde müşahede etme imkanı buldum. Burada bizim sorumluluk alanımızda olan elektrik, doğalgaz, altyapı faaliyetlerinde işe müdahale edecek arkadaşlarımızın kendileri depremzede oldular. İşte biraz önce sunumunu aldık. Hayatını kaybedenler oldu, ailesinden kayıplar oldu. Dolayısıyla biz onlardan bir taraftan bir an önce elektriği, doğalgazı vatandaşımıza ulaştırmalarını beklerken onlar aslında hayatla mücadele içerisindelerdi. Kendi canlarıyla, yakınlarının canlarıyla mücadele içerisindelerdi. Dolayısıyla bölgeye dışarıdan çok sayıda takviye ile hemen çok kısa bir süre içerisinde yardım getirmeye gayret ettik.